Şurada oturayım, yemeğini yiyeyim. Arkadaşlar var mı? Arkadaşlar buradan giderim bu ezik. Ama niye? Oo, bu kitap da neyse. Kitaba bakın. on beş tane meşale ve meşalelerin üstü, mumların üstüne beş tane mumların üstüne meşale yakacaksın. Koyayım şunu da. Şunu koyayım. Hı. Şunu yak. Şunu da yak. Bunu da yak. Şunu da yak. Sonuncusu. Bunu yapmak zorundayım. Yak şunu. Bu ne lan? Korktum ya. Gideyim. Fışt. Fışt. Neresi burası? Aa, neresi burası? Bilmiyorum bir yeri. Hıh, merhaba dostum. Benim adım Carter. Ana sen nesin? Merak etme hemen. mister Stick. Hmm. Dostum mu dostum? Benimle gel. Sana askerlerim ne? Askerlerimle birlikte seni arayacağım. <laughs> Biraz burası eski bir orman. Bunu al. Bu maskeyi al. Bu kıyafeti al. Bakın bunlar benim hordum. Bunlar iyilik için. Hepsi. Ne? Bunlar benim ordumun iyilik için. Kötülükleri yok edeceğiz. Pislik kapat. Hemen yatağımızdan git. Sana şimdi göstereyim orospu çocuğu. Al sana. Ha. Ben ona saçamam. Böyle yapacaksın. Tamam mı? Yap. Ya olmadı dostum. Hmm, nasıl olmuyor? Böyle. Böyle. Hmm, bu da değil. Böyle. Böyle. Hey dostum çok havalıydı. <laughs> Seni sanki ayağa kaldıracağım. <laughs> Ben gideyim. Bunun sonu ne? Patron ne oldu? Bir, bana inat ettik kardeşim. Night sonra ben geldim gideyim. Burada ne yapıyorsunuz siz? Ha? Burada ne yaptığını diyeyim. Senin yüzler güçlerinde. What? Ah yaptı. Onu çok özür dilerim. Sen yerlerine de noob olacaksın. Hmm. Hayır. Hayır, bunu izin vermez. Seni ben yok edeceğim.
Hemen kaçmam lazım. Dağınıyorsun. Hayır, buna sana izin vermeyeceğim. Gitti. Demek ki gidersin ha? Göstereceğim. Hey, hayır. Merak etme, seni kurtardım. Sen bana yardım et, ben de sana yardım edeyim. Marshmallowlar çok tatlıdır ve bir mob'dur.